Arkadaşlar en son bu videoda kalmıştık. Hemen
O ne alaka?
<laughs> Arkadaşlar adam rövaşata çekiyor. Şuna bakın. Aa,
Nasıl? Nasıl oldu?
Adama vurdu. Adam nasıl rövaşata çekiyor ya?
Ne yapmışsın?
Söyleseydim böyle asacaktım ben yine onun şeyi.
Ne oldu?
Oyun kapandı.
Hayır. Burada. Ne? Sen ne yapıyorsun? Güvenlik görevlisi. Gel.
Gel.
Oğlum.
<laughs> Oo! Çok iyi.
Susun. Ah demeyin ya. Tövbe estağfurullah. Sen havada mı yürüyorsun? Bakın arkadaşlar. Havada yürüyenler var. Havada yürümeyenler var. Bazıları havada yürüyor. Bak bak. Çok lazım. Bak aşırı çok lazım. İşte. Ya. Ooo, kalça gitti. Aga.
Kalça sıfırlandı.
Girsene.
Yükleniyor.
Hayır. Oğlum.
Oradaki yorgunluğunu.
Hala da havadayım. Havadayım. Ya. Sık. Sıkamıyorlar da. Sıkamıyorlar. <laughs> Arkadaşlar, oyunun bug'ına bakıyorum. Harbi üstüne çıkarsan çıkamıyor. Ne zaman bekleyeceksin? Ben sen... Oo.
Kötü gitti bu sefer.
Tam kafadan vurdular arkadaşlar.
2 2 10.
Bakayım.
O zaman 2 10.
Arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geliyoruz. Sağda solda bir video var. Görüşürüz.
Bye.
Abone olmayı unutmayın.